Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız. AYT dersimizin denetleyici düzenleyici sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz sinir sistemi, nöronlar, nöroglialar. Sinir sisteminde arkadaşlar nöronlardan bahsedeceğiz. Bir nöronda ne vardır? İşte hücre gövdesi var. Hücre gövdesinden çıkan kısa olan uzantılara dendrit adını veriyoruz. Uzun olan uzantıya akson, şunlar akson ucu. Akson ucunda sinaptik kesecikler var ve buradan nörotransmitter maddeler salınıyor. Bir diğer sinir hücresine ya da ilgili kasa, ilgili beze uyarıyı gönderiyor. Şimdi burada nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle reseptör kavramından bahsedelim. Çevredeki değişimleri algılayan hücrelerdir reseptörler. İşte gözde baktığımızda neler var? Fotoreseptör var. Burunda, ağızda kemoreseptörler var. Kulakta mekanoreseptörler var. Efektör dediğimizse uyarılara tepki veren doku veya organlardır. Bir kas olabilir, bir bez olabilir. Sinir sisteminde bir nöronun yapısında hücre gövdesi dediğimiz kısım, dendrit dediğimiz kısım ve aksonla gösterdiğimiz kısımlar bu şekildedir. Evet, bir nöronun anatomisine baktığımızda uyarılar neyle alınır? Dendritlerle, kısa olan uzantılar dendritlerle alınır. Hücre gövdesine aktarılır. Uzun olan kısma ne dedik? Akson dedik. Aksonda miyelin kılıf varsa uyartı iletimi çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Şunlar akson uçları ve sinaptik kesecikleri görüyoruz. Buralardan neler salınıyor? Nörotransmitter maddeler salınıyor. Bir nöron boyunca baktığımızda impuls iletimi aksonda elektrokimyasal şekilde gerçekleşir. Sodyum potasyum pompası artı eksi yük değişimleriyle iletim gerçekleşiyor. Bu boyuta elektriksel iletim diyoruz. Kimyasal boyutuysa işte oksijenli solunum meydana geliyor. Karbondioksit ısı açığa çıkıyor. ATP üretiliyor oksijenli solunumda ve impuls iletilirken bu ATP tüketiliyor. Özellikle sodyum potasyum pompaları çalışırken ATP'ye ihtiyaç duyuyor. Sinapslarda iletimse genellikle sadece kimyasal boyuttadır diyoruz. Nöron çeşitlerine baktığımızda arkadaşlar duyu nöronu, ara nöron, motor nöron olmak üzere üçe ayırıp inceliyoruz. Duyu nöronu neyle bağlantılıdır? Reseptörlerle bağlantılıdır.
Ara nöron nerede bulunuyor? Merkezi sinir sisteminde bulunuyor. Duyu nöronu çevresel sinir sisteminde, ara nöron merkezi sinir sisteminde. Yine motor nörona baktığımızda motor nöron da efektör organla bağlantılıdır. Yine çevresel sinir sistemi diyebiliriz. Efektör organ, tepki organı ne olabilir? İşte bir kas olabilir, kas kasılması şeklinde tepki veriyor olabilir, bir bez olabilir, hormon salgılıyor olabilir. Uyarılar reseptörlerle, duyu nöronuyla alınır. Merkezi sinir sisteminde, beyinde, omurilikte değerlendirilir. Oluşan cevap ara nöronla motor nörona aktarılır. Motor nöron tepki organını uyarır. İşte kassa kas kasılması, bezse hormon salgılanması şeklinde bir cevap oluşur diyoruz. Evet, çevresel sinir sisteminde neler bulunuyor? Şivan hücresi bulunuyor. Miyelin kılıfı oluşturarak elektriksel yalıtımı sağlıyor. Miyelin kılıfı hatırlayalım. Bir nöronda akson üzerinde bulunan miyelin kılıf neyi sağlıyor? Uyartı iletiminin hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor. Mikroglialara baktığımızda bu nerede bulunuyor? Merkezi sinir sisteminde bulunur. Sinir doku içerisinde hücresel savunma oluşturuyor. Oligodendrositler merkezi sinir sisteminde miyelin kılıfı oluşturarak elektriksel bir yalıtım sağlar diyoruz. Astrositler yine merkezi sinir sisteminde bulunuyor. Kan-beyin bariyerini oluşturur. Kandaki madde alışverişinde etkilidir. Ependim hücreleri merkezi sinir sistemindeki yine boşlukları örter diyoruz. Şimdi örnek sorularımıza bakalım. Sinir doku uyartıları alma, iletme, gerekli cevapları verme özelliğinde olan hücrelerden oluşmuştur. Bu şekilde gösterilen motor nöronun bir kası uyarması sürecinde impuls numaralandırılan yapılardan hangi sırayla geçer? Nasıl geçiyordu arkadaşlar? Önce uyarı dendritlerle alınıyordu. Sonra hücre gövdesine aktarılıyordu. Sonra akson, aksondan da bir diğer sinir hücresi ya da ilgili kasa, ilgili beze aktarılır demiştik. Cevabımız Adana. Şemada görevlerine göre nöron çeşitleri gösterilmiştir. Duyu nöronu, ara nöron, motor nöronu görüyoruz. Buna göre işaret parmağındaki duyu nöronu zarar gören Ali ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? İşaret parmağına yapılan uyarıları algılayamaz. Şimdi işaret parmağındaki duyu nöronu zarar görmüş. Şurası zarar görmüş. Duyu nöronu neyle bağlantılıydı? Reseptörle bağlantılıydı. O zaman uyarıyı alamayacak, merkezi sinir sistemine iletemeyecek, cevap oluşamayacak. Ama motor nöron aktif. Hani içeriden gelen başka uyarılara cevap verebilir. Fakat buradaki uyarıyı alamayacak. Dolayısıyla işaret parmağına yapılan uyarılar algılanmayacaktır. İşaret parmağını istemli olarak hareket ettirebilir. Çünkü ne dedik? Motor nöron aktiftir dedik. İşaret parmağına yapılan etkiye refleks tepkisi verebilir diyor. Hayır, duyu nöronu zarar gördüğü için uyarıyı alamayacaktır. Uyarı değerlendirilmediği için cevap da oluşmayacaktır. Cevabımız Ceyhan.
Evet, nöroglialarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan isteniyor. Bu sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdaki seçeneklerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur. Evet, burada yanlıştır diyor, burada doğru diyor. Yani burada biyolojideki kazanımlardan çok ne yapmamız lazım? Doğru yorumlamamız lazım soruyu. Nöronların beslenmesine yardımcı olur diyor. İmpuls iletimi yaparak nöronlara yardımcı olur diyor. Nöroglialarla ilgili. Sayıları nöronlardan fazladır. Nöronların çevresindeki iyon derişimini düzenler. Nöronların faaliyetlerine yardımcı olur diyor. Şimdi burada o zaman yanlış olan nedir? Bursa'dır. Bizden de bunu istiyor. Aşağıdaki şemada insan sinir sisteminde miyelin kılıfın oluşumu gösterilmiştir. Buna göre miyelin kılıfla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Nöronlara yapısal olarak destek olur. Elektriksel iletimin hızını azaltır demiş. Oysa ki biz ne dedik? Miyelin kılıfla ilgili elektriksel iletimin hızını arttırır demiştik. Akson boyunca yer yer kesintiye uğrayarak Ranvier boğumlarını oluşturur. Elektriksel yalıtım sağlar. Çevresel sinir sisteminde Schwann adı verilen hücreler tarafından oluşturulur. Cevabımız Bursa. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.